Herkese merhaba, Adam GF, hoş geldiniz. Tekrar yeni bir reaksiyon videosuyla beraberiz. Bugün de çok güzel bir video izleyeceğiz. İlk defa sizinle birlikte reaksiyon vereceğiz. Umarım videomu beğenirsiniz. Bundan önceki videolarda da bahsetmiştim. His'in Bela şarkısı, Türkiye Türkçesiyle söylediği bir şarkı var. Gerçekten olay çok hoşuma gitti. Ona da bir reaksiyon videosu çektim ama telif yasası gereği herhangi bir yerde paylaşımına izin vermediklerinden dolayı video YouTube'da yayınlanmadı. Blok yedi ve şu anda hala bekliyor. His'e de yazdım, menajerine de yazdım, firmasına da yazdım. Eğer uygun görürlerse, yasağı kaldırırlarsa sizinle o videoyu da paylaşacağım. İnşallah yakın zamanda onu da paylaşırım. Bugün de böyle enteresan olduğunu düşündüğüm bir klip seyredeceğiz. Kendisi çok yakın bir arkadaşım, Azerbaycan'dan çok yakın bir arkadaşım tavsiye etti. Onun arkadaşıymış. Yeni bir çalışma yapmış. Bahadur Hasan. Şarkının adı da Sarışın. Bana şey yazmıştı, abi Türkiye'de çok sarışın <laughs> var. Bunu dinler misin diye. Ben de neden olmasın dedim. Değişik bir şarkı. Şeyde bilmiyorum. Türkiye Türkçesi mi, Azerbaycan Türkçesi mi onu da bilmiyorum. İlk defa beraber dinleyeceğiz. Hep beraber dinleyeceğiz. Yeni bir klip yapmış. 2021 yılında paylaşmış. Hem arkadaşımıza destek olmuş oluruz hem de bakalım nasıl bir performans sergilemiş, nasıl bir klip yapmış. Sarışın derken sarışınlara hitap edecek mi? Sarışınlar nasıl bir tepki <laughs> verecek? Onu da merak ediyorum. İsterseniz hemen lafı uzatmadan başlayalım. Bu arada her zaman söylediğim gibi şuradan gelecek olan Instagram adresinden beni takip edebilir. Aşağıdaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıkladığınızda da hem kanalıma destek olmuş olursunuz hem de yeni videolardan ilk önce siz haberdar olursunuz. Bu arada TikTok'ta da adamgf diye arattığınızda orada da videoları paylaşmadan önce ön izleme atıyorum. Oradan da gündemimi takip edebilirsiniz. O zaman hazırsak hemen başlayalım. Kameramın da şarjı bitiyor. Biraz seri olmam gerekiyor. Bahadur Hasan Sarışın. Bu arada söylemeden geçmeyeyim. Ferhat Xelif'le feat düet yapmış. Onu şimdi fark ettim. Bilmiyordum iki kişinin düet yaptığını. Bu arada Ferhat Xelif'in de kim olduğunu görürüz. Bahadur Hasan'ı Instagram'dan takip ettiğim için biliyorum nasıl birisi olduğunu. 1, 2, 3. Ha, bu kafeyi biliyorum. Gitmiştim buraya. Bakü'deyken gitmiştim.
Baxanda gözlərinə unuduram hər şeyi mən. Yaralı qəlbim olur daha da pare pare. Nə olar əbədi qonaq gələsən can evimə, dərdimin dərmanına taparam səndə çarə. Gözlərindən oxuduğum hər kəlməni eşidəydim bircə dəfə kaş dilindən. Sarışın saçların ofsunlayır məni, baharın ətri gəlir tellərindən. Sarı sarı sarışın qız, dinlə məni danışım qız, yandırır həsrətin məni, qoyma məni alışım qız.
Aa.
Sarı sarı sarışın qız, dinlə məni danışım qız, yandırır həsrətin məni, qoyma məni alışım qız.
Həsrətindən avarə düşdüm çölə mən.
Sağ olacaksın.
Mən?
Məcnun kimi eşq yolunda oldum kölə mən.
Mən?
Sənə mən aşiqəmsə sevəcəm ölümünə. İsmini yazmışamsa qəlbdən siləməm.
Qəribə gələ bilərəm eləmə mənə bu nazı sən. Çəkirəm hələ də yenə də nazını, qalasan razı sən. Biləməm hələ də nə qədər qalacaq yenə də ömrümə. Mənim apar soyuq qışımı gətir ətirli yazı sən. Apar soyuq qışımı gətir ətirli yazı sən.
Sarı sarı sarışın qız, dinlə məni danışım qız. Yandırır həsrətin məni, qoyma məni alışım qız. Sarı sarı sarışın qız, dinlə məni danışım qız. Yandırır həsrətin məni, qoyma məni alışım qız. Sarı sarı sarışın qız, dinlə məni danışım qız. Yandırır həsrətin məni, qoyma məni alışım qız.
Ha.
Sarı sarı sarışın qız, dinlə məni danışım qız. Yandırır həsrətin məni, qoyma məni alışım qız.
Vay, mutlu son. Vay Bahadur, aldın sarışın kızı. Ferhat da güzel fitlemiş. <laughs> Fitlemiş de <laughs> garip oldu ama çok şey geldi, hoş geldi. Melodisi güzel, akılda kalıcı ve ilk defa dinlememe rağmen eşlik edebildim. Bu da güzel bir şey. Yani bir şarkı yapıyorsanız sözünü karşı tarafa akılda kalıcı bir şekilde yansıtabiliyorsanız o sizin başarınızdır. Genel olarak baktığında da gerçekten güzel. Biraz da şey oldu, bu kafe ve o yürüdükleri yerlerde falan Bakü'ye gittiğimde oralarda çok dolaşmıştım. O kafede de oturup birkaç bir şey içmiştim. Biraz <laughs> hatıralarım depreşti. Çok güzel bir çalışma yapmışlar. Çok da güzel bir klip olmuş. Bir genç aşk hikayesi gibi ve mutlu sonla bitmiş. Bahadur'un da sesi güzel. Ferhat da tebrik ediyorum. Ferhat da çok güzel renk katmış klibe ve şarkıya. Umarım daha iyi performanslar, daha güzel şeyler yaparlar. Sonuçta anladığım kadarıyla ilk video klibi ve bundan sonra da bir şeyler yapmaya çalışıyor ve böyle genç arkadaşlara da destek olmak gerçekten, yani yaptıkları işte çorbada biraz da bizim tuzumuz olsun çok istiyorum. Bu videoları seyredenlerin de aynı zamanda bu arkadaşlarımızın YouTube sayfalarına, Instagram'larına gidip onları desteklemeleri, takip etmeleri, videolarını izlemeleri Hem onlara destek olmuş oluruz hem de şevk katarız. Biraz daha istekli ve daha güzel içerikler, daha güzel performanslar sergilemeye teşvik ederiz diye düşünüyorum. Zaten genelde reaksiyon videolarımı çekmemin en büyük amaçlarından bir tanesi. Biraz olsun destek olmak. Tanımadığımız, bilmediğimiz genç arkadaşlar güzel şeyler yapmak istiyorlar. Müzik yapmak istiyorlar. İnsanlara bir şeyler katmak istiyorlar ve ben ve beni seyreden siz bu arkadaşlara destek olabiliriz. Bu da çok güzel bir şey olur. Çok beğendim. Klip de çok hoş. Güzel bir atmosfer yaratmışlar. <laughs> Mutlu sonla bitmesi de güzel olmuş. Sonuçta buradan da şunu çıkartıyoruz. Eğer birisinden hoşlanıyorsanız sonuna kadar gitmeniz lazım. Erkeklerin de kaderi böyle. <laughs> Hemen pes etmeyin. Eğer seviyorsanız sonuna kadar gidin diyorum. İki arkadaşı da tebrik ediyorum. Bahadur ve Ferhat'ı. Dediğim gibi umarım daha güzel parçalar çıkartırlar, daha güzel eserler sunarlar ve yapmak istedikleri, kavuşmak istedikleri yerlere gelirler. İlerlemeye çalıştıkları bu yolda da başarılı olurlar. Ümit ediyorum. Tabii benim ümit etmemle olmuyor. Siz izleyenlerin destekleriyle bu işte oluyor. O yüzden arkadaşlarımıza destek olalım. Ses de çok güzel, sempatik bir arkadaş. Diğer Ferhat da gerçekten güzel. Belki de rapçi, rap de söylüyor olabilir. Aslında ona da bakmak lazım. Sesi de çok hoşuma gitti. Değişik bir tınısı var. Belki onun da varsa performansları onları da dinleyebilirim diye düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yorum olarak düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Klibin de orijinal linkini açıklama kısmına bırakacağım. Instagram adreslerini de açıklama kısmına bırakacağım. Genel olarak zaten hep açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan arkadaşlarımıza destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım benim gibi siz de beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sarışınlara bay bay.